Bugün sizlere bunun hilesini göstereceğim. Çok basit. İlk olarak bununla oynayacağız. Çünkü bir karşılaştırma yapacağım. Bununla oynandığında nasıl oluyor onu göstermeye çalışacağım. Arkamdaki kitap bayağı büyük, evet. Evet, başlıyoruz şimdi. Karşıya geçiyoruz. Hop zıpla. Burada kalmak zorundasın. Bu ile olması çok zor. Yetişebilir miyim? Yetiştim. Koş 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 koş. Yetişebilir miyim? Yetiştim. Yine mi? Buna yetişemem kesin. Böyle yapması çok zor oluyor. Buna da yetişemem kesin. Zaten burada hiç yok. Oh, ucuz kurtuldum. Öbürlerine yetişemem. Böyle yetişebilirim buna. Evet. Böyle. Böyle yapması çok uzun sürüyor zaten. Ama bunun bir hilesi var. Onu size birazdan göstereceğim. Şu anda iki dakika sürmüş bu. İnanabiliyor musunuz? Bunu hilesiz kazanmak çok imkansız. Çünkü daha yirmi altı saniyeniz var. Yani hızlı olmazsanız imkansız. Ah, düştünüz. Şu anda ne güzel ilerleyebilirdiniz. Ve iki saniyede asla kazanamazsınız. Ve şu anda yarışma bitti. Ve hilesiz olduğu için kazanamadık. Şimdi size hilesini göstereyim. Hileli olması için ilk olarak zırhımızı giyiyoruz. Evet, zırhımızı giydik. Bu zırh bizi şimdi kazandıracak. Evet, yarışmaya katılalım. Kimsenin bu arada bu dünyada haberi yok. Evet, yarışmaya tekrardan katılalım.
Böyle yarışmaya girmeye çalışın. Bu zırh varsa şey daha kolay olur ama ben size yoksa diye diğer zırhları da özelliklerini göstereceğim. Evet, bu varken istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Şey gittiğinde bile dura, durabilirsiniz. Gittiğinizde ne yani o şey durmanıza gerek yok. O gittiğinde. Mesela ben hiç durmadan yapıyorum. Arada destek alıyorum. Tabii. Ya bu aralar bana Angela'nın sesi çok geliyor. Nedense ben de Angela da yok. Ben evimi düzenlemeye geliyorum. Ama evimde Angela sesi. Evimi geziyorum. Evimde kimse yok. Angela nereden geliyor? Bunu kazanmanız çok e, pratik bence. Ya olmadı. Ama başarabilirsiniz bunu. Daha kolay. Bundan kazanmanız da kolay yani. Öneririm. Hop. Ah, nasıl ya? Olmadı. Gire, gidemedik oraya. Ya düşmeseydim ya. Evet, başardık. Geldik buraya. İçindeki kutuyu alıyoruz. O e, gülücüğün içinde bir tane kutu var. Haberiniz olsun burada. Onu her geldiğinizde almanız gerekiyor. Evet, şimdi buradan nasıl ineceğiz diyorsanız kendinize yere atmanız yeterli. Şimdi bu zırh yoksa mesela diyelim ki bu var. Bunu da göstereceğim. Tamam, bunu da göstereceğim. Buna da girerim. Girelim. Bunun zırh ama özelliği çalışıyor mu onu da bilmiyorum. E, çalışmayabilir. O zamana kadar koşacaksınız. Çünkü bu uçmalı olduğu için biraz daha hileli. Aa, özelliği varmış, iyi. Neredeyim? Aa. Bu daha hileliymiş. Ama sizi durduruyor şeyde.
Bakın böyle olduğunda duruyorsunuz. Haberiniz olsun. Gitmesi bunun biraz dert. Ya kalıyorum böyle. İlerleyemiyorsunuz. Geldik. Evet, kutuyu alalım. Aldık. Aa, alamamışız. Artık bitti. Bu zırhın özelliği de böyle ama kullanacaksınız. Tavsiye etmiyorum. Çünkü çok zor oldu kullanırken. Mesela